Bakayım burada mı ya?
Gördük gördük, görüyoruz şu an.
Kıt alır.
Video çekiyoruz, tamam. Aleykümselam hadi.
Kalk.
Daha belli değil o.
Geri bak.
Ayın sonunda. Ayın sonunda.
Sağa, sola, dön.
Yok yok, belli değil şu an.
Silah ve arkadaş tut.
He?
Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, namusum üzerine and içerim.
Esas duruş. Sağa, sola, dön. Dikkat. İleri, bak. Geriye, dön. Yerlerinize uygulanan marş.